Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BİM'den aldığım cim mısır patlatacağım. Neyin içinde patlatacağım? Fırın torbası. Evet, yanlış duymadınız. Fırın torbasının içinde patlatacağım. Hem de mikrodalga fırında. Aynen bu şekilde mısırımızı fırın torbasına koyuyoruz.
Oynamıyorum.
Üzerine tuz atıyoruz.
Ya ben verdim.
Tuz miktarı size kalmış. Ve içine zeytinyağı koyuyoruz. Fırın torbasının içine zeytinyağı koyuyoruz. Daha sonra bunları içinde karıştırıp harmanlayacağız. Evet. Evet, bu şekilde harmanlıyoruz.
Ağzımı çekiyor.
Ağzını düğüm yapacağız. Ağzını düğüm yapıyoruz. Siz isterseniz fırın torbasının kilitlerini de kullanabilirsiniz. Bu aşamada fırın torbasına bıçağın ucunu iki kere batırıyoruz. Yani iki kere delik deliyoruz. Evet, şimdi bunu mikrodalga fırınımıza atacağız. Evet, mikrodalga fırınımıza geldik şu anda. Düz vaziyette atacaksınız. Burası önemli bir püf noktası. Yani bu şekilde düz bir vaziyette içine bırakacaksınız. Kapağını kapatıyoruz. Kaç dakikada? Yüksek seçeceksiniz. Yani şu görmüş olduğunuzu yüksek ateşte. Evet, şu an çalıştırdık. Ortalama 5, 6, 7 dakika içinde patlıyor. Ama tabii bu sizin fırınınıza da bağlı, ayarına, ısısına da bağlı. Yani patlarken yanında beklerseniz, bak ara ara da bakarsanız sizin için daha iyi olur. Şu anda tekrar hazır olduğunda bakacağız. Evet, şu anda 2 dakikayı geçti. Şu an içeride patlıyor. Şu an patlaması tek tük kaldı. Artık durdurup bakmak istiyorum.
Ağzıma mısır pişme. Pişme.
Evet, mikrodalgamızdan bu şekilde çıkıyor. Yani sıcak olduğu için şöyle dokunaraktan. Şimdi mısırımızı açıyoruz.
Şu anda evin tamamında bu AVM'lerde patlatılan mısır kokusu gibi bir koku yayıldı etrafa. Tadına bakalım. Çok lezzetli, leziz. Yani normal bildiğimiz mısırın pratik yolu oldu. Videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu gibi videoların tekrarını izlemek için de zil sesini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.